Canlarım, şimdi çok kritik bir konuya geliyoruz. Maddi güç ve duygusal denge. Bu iki konu aslında bir madalyonun iki yüzü gibi. Nasıl yöneteceğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Maddi konuları konuşmak her zaman hassas bir konu olmuştur güzellerim. Erkeğinizle para konuşurken doğru zamanlamayı seçmeniz çok önemli. Mesela maaş günü veya önemli bir toplantı öncesi asla maddi konuları açmayın. Bunun yerine rahat ve huzurlu olduğu bir akşam yemeğinde doğal bir sohbet akışı içinde bu konuları konuşun. Duygusal destek vermek, maddi hedeflere ulaşmada en önemli silahımız canlarım. Erkeğiniz yeni bir iş fırsatı yakaladığında veya zor bir dönemden geçtiğinde ona inandığınızı hissettirin. Sen yaparsın, senin potansiyelini biliyorum gibi cümleler kullanın ama bunu abartmadan doğal bir şekilde yapın. Güzellerim, ortak bir gelecek planı yaparken çok dikkatli olmalısınız. Bütçe konuşmalarını bir savaş alanına çevirmeyin. Bunun yerine bizim geleceğimiz vurgusu yaparak birlikte nasıl ilerleyebileceğinizi konuşun. Yatırım kararlarında onun fikirlerine değer verdiğinizi gösterin. Para konuşurken ses tonunuzu çok iyi ayarlamalısınız canlarım. Asla suçlayıcı bir ton kullanmayın. Neden daha çok kazanmıyorsun yerine gelecek için nasıl daha iyi planlar yapabiliriz demeyi tercih edin. Bu küçük kelime değişiklikleri büyük farklar yaratır. Finansal stres anlarında duygusal zekanızı kullanın güzellerim. Bazen susmak, bazen sarılmak, bazen de sadece dinlemek gerekir. Her erkeğin stresle başa çıkma yöntemi farklıdır. Sizin göreviniz onun yöntemini anlayıp ona göre davranmak. Maddi hedefler koyarken gerçekçi olun canlarım. Lüks bir hayat istemeniz çok doğal ama bunu adım adım planlamalısınız. Erkeğinizi bunaltmadan ona nefes alma alanı bırakarak ilerleyin. Unutmayın, mutlu bir ilişki her zaman paradan daha değerlidir. Güzellerim, başarısızlık anlarında nasıl davrandığınız çok önemli. Eğer bir yatırımda kaybettiyse veya iş planı tutmadıysa onu suçlamak yerine birlikte yeni bir plan yapalım deyin. Bu yaklaşım ona olan güveninizi gösterecek ve ilişkinizi güçlendirecektir. Bu dengeyi kurabilen her kadın ilişkisinde hem maddi hem duygusal açıdan mutluluğu yakalayacaktır. Gelecek bölümde akıllı kadın stratejilerini konuşacağız canlarım. O bölümü sakın kaçırmayın. Güzellerim, bu konudaki tecrübelerinizi yorumlarda paylaşın. Birbirimizden öğrenelim.